Dünyanın ikinci, Türkiye'nin ilk deniz üstü havaalanı inşaatı hızla devam ediyor. Peki Ordu ve Giresun illeri arasında deniz doldurularak yapılan havaalanı ne aşamada? Bölge halkı dev projeden ne bekliyor? TRT Haber muhabiri Abdülbaki Açıkgöz bu sorulara konuklarıyla birlikte cevap aradı. Şimdi Avrupa'nın tek deniz üzeri havaalanının öyküsü geliyor ekranlarınıza.
Doğu Karadeniz'de Giresun ve Ordu illeri arasında bulunan Gülyalı ilçesinde sessiz sedasız bir proje ilerliyor. Bu proje dünyanın ikinci, Türkiye'nin deniz üzerine yapılan ilk havalimanı projesi. Bir yıl önce temeli atılan ve iki şehrin ortak kullanacağı havalimanı ne zaman hizmete açılacak? Vatandaş bu havalimanından ne bekliyor ve bölgeye katkısı ne olacak? İşte dev projenin ayrıntıları. Türkiye'nin deniz üzerine yapılan ilk havaalanı Giresun il merkezine 25 kilometre, Ordu il merkezine ise sadece 19 kilometre uzaklıkta. Dev proje iki ilin hem turizmini hem de ekonomisini canlandıracağı için vatandaşlar bir an önce projenin tamamlanmasını bekliyor.
Yani havalanın yapılması herkes için faydalı olur. Uzaktakiler gelmesi çabuklaşır. Bizim mesela oğlum var Erzurum'da, ona gidip gelmem. Bir günde gidip gelebilirim mesela. Bir gün kalabilirim orada. Yakınlaşır. Yollar yakınlaşır yani. Her şey olabilir.
Peki uçmayı düşünüyor musunuz ilk zamanda?
İnşallah Allah izin verirse düşünüyorum yani. Düşünüyorum değil, gideceğim.
Peki sen uçmayı düşünüyor musun buradan kalkan uçaklarla?
Ben de kalp var, ben uçağa binemem. Mümkün değil ya.
Ama denizin üstüne yapılan ilk havalimanı uçarsan ilk uçaklarla tarihe geçersin.
İçerim ama ondan geri de denize düşerim yani. <laughs> Ya ben o konuda yani uçağa binme şey olmaz bende. Atik panik var bende. Ben kalp hastasıyım. Yüksek korkarım yani.
Korkarım diyorsun yani.
Ama ilçemiz için iyi olur tabii ki. Gurbetçilerimizin için iyi olur. Yani güzel olur ya.
İlk uçanlardan biri olacağım diyorsun.
Tabii. İlk uçağı ben de uçaktan korkuyorum ama 2007'ye kadar uçağa binmedim. İmkanlar olmadı.
Neden?
Korkuyordum. 2007'de hac görevi çıktı. Hacca gittim geldim. Ondan sonra da yine korkuyorum ama çok iyi olduğuna inanıyorum. Şimdi köyüm buraya 4 kilometre.
Muhtarım gibi yani bilmemezlik etmeyeceksin.
Ya muhtarım da binecek. O şu anki şeyiyle belki ama acil bir durum oldu mu belki normal zamanda binmeyecek ama Allah korusun İstanbul'da bir sürü eşi dostu var. Bir cenazesi olsa koşacak.
Ne gibi bir ekonomik katkısı olur Gülyalı'ya bu havalimanının?
Ya havalimanına buraya katkıda şöyle olur.
İşler açılır. Yani insanlar gelir sağdan soldan. Buraya bir de şey de kurulacak. Üniversitede de kurulacak. Bu sefer bizim işlerimiz daha da iyi olacak. Hatta havalimanı başladığında şu an bile işlerimiz bayağı bir açıldı yani.
Havaalanı dolgu malzemeleri arkamda görmüş olduğunuz taş ocağından temin ediliyor. Buradan çıkarılan dev kaya kütleleri Ordu Giresun Havalimanı için denize dökülüyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ustam buradan 15-20 tonluk kayaları çıkartıyorsun.
Evet, doğrudur, doğrudur. Çok zor şartlar altında çalışıyoruz. Bayağı bir eziliyoruz. Amacımız en kısa zamanda havaalanını gününde teslim etmek. Sabahın erken saatlerinde kalkıp akşam geç saatlere kadar çalışıyoruz.
Günde kaç ton kaya çıkarıyorsun?
Günde değişiyor gününden gününe. Normal şartlarda aşağı yukarı 2500-3000 ton arası tek makine yükleme yapıyoruz.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Yolculuk nereye?
Yolculuk limana taş götürüyorum.
Taşları yükledin.
Evet.
Kaç ton yük var burada peki?
Şu an tahminim 30-35 ton.
Peki kaç ay daha sürer bu iş?
Ya bir yıl sürer herhalde. Bir buçuk yıl.
Buradan taş taşımaya devam edeceksiniz.
Allah izin verirse.
Burada hummalı bir çalışma var. Şu anda ne yapıyorsunuz burada?
Şu anda havalimanı dolduruyoruz.
Büyük kayalar buradan geliyor herhalde.
Doğrudur. Büyük kayalar buradan geliyor. Aşağıdan, aşağı kademeden geliyor. İşte taşıcı.
Peki günde kaç ton kaya gidiyor buradan?
Kaç ton?
Veya kaç kamyon?
13 bin ton, 14 bin ton.
Bu ne kadarlık bir alanı dolduruyor denizde metrekare olarak?
10 metre genişlikte 20 metre ilerliyoruz.
Derinine göre de değişiyor tabii.
Derinlik hemen hemen sabit şu anda.
Bu kayaların özelliği ne? Niye bu kayaları tercih ettiniz? Başka bir yerden getirmediniz de?
Bu kayalar denize dayanıklı kayalar. Onun için bunları tercih ettiler. Biz zaten taşeron firmayız.
Suya, fırtınaya dayanıklı.
Tabii tabii tabii. Suya fırtınaya dayanıklı.
Peki ne kadar daha sürecek buradaki işlem?
Havaya, çalışmaya bağlı. Herhalde bir sene içerisinde bitecek.
Ya ekmek parası için uğraşıyoruz gerçi ama iyi yani. Bir Türkiye'de ilk olacak inşallah biterse.
Peki günde kaç saat çalışıyorsunuz? Vardiya var mı? Nasıl?
Biz sabah 6'da başlıyor burada yükleme. Akşam 7'ye kadar yükleme var.
Vardiyalı çalışıyorsunuz.
Vardiya değil, biz kendimize çalışıyoruz. Araba benim kendimin. Çalışabildiğimiz kadar çalışıyoruz.
En büyük taşıdığın kaya kütlesi kaç tondu?
Ya taşın tek başına ağırlığını tahmin edemeyiz ama bizim işte seferinde götürdüğümüz 35 ila 40 arası oluyor tonajlar.
Yani bir kaya 4 tonluk, 5 tonluk tek başına kaya.
15-20 tonluk kayalar var. 15-20 tonluk.
15-20 tonluk bir kayayı taşıdın yani.
Evet.
Peki kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. İyi günler.
Havaalanı inşaatı hızla devam ediyor. Bir taraftan koruyucu iç ve dış mendirek inşa ediliyor. Diğer taraftan pist alanı dolduruluyor. İşte arkamda görmüş olduğunuz özel donanımlı gemi ise pistin yapılacağı alanın yumuşak zemini temizleyerek daha sağlam hale getiriyor. Uluslararası standartlarda kaliteli, güvenli, konforlu, ileri teknoloji ürünü çağdaş bir havaalanı yapımı için onlarca kamyon günde 400 sefer yaparak bugüne kadar 3,5 milyon ton taşı denize döktü. Denize toplam 19 milyon ton taşın doldurulacağı dev yatırımdan Giresun ve Ordu illerinin beklentisi büyük.
Havalimanının tabii yapılması öncelikle bölgemizin ekonomide, turizmde, eğitimde gelişmesi için çok önemli bir fırsat. Şu anda her iki Trabzon ve Samsun havalimanlarının tam ortasında, her iki havalimanına da yaklaşık 170 kilometre bir mesafede yapılıyor bu havalimanı. Havalimanının yapılmasından sonra ben son yıllarda dünya turizminden çok ciddi pay alan Türkiye'de Karadeniz'in hak ettiği payı da alabilmesi için ulaşım kolaylığının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yeni yapılan konaklama tesislerimizle beraber havalimanının da yapılmış olması ulaşımda karayollarına paralel olarak ulaşımda da hızlanmayı sağlayacak. Bu nedenle başta turizm olmak üzere pek çok kolaylık sağlayacağını düşünüyorum. Ayrıca tabii Ordu ve Giresunlular özellikle İstanbul'da ve Avrupa'da çok fazla nüfusu barındırıyor. İstanbul'da en fazla nüfusu barındıran 3. il Ordu, 4. il de Giresun. Ordu ve Giresunların tabii hem memleketleriyle olan bağları bu havalimanının yapılmasından sonra çok hızlı artacak. Hem de dış turizm açısından, ziyaretçiler açısından da bölgeye çok ciddi bir ziyaretçi akını olacağını düşünüyorum.
Peki Sayın Valim, ilk uçuş ne zaman planlanıyor?
İlk uçuş İçişleri Bakanımız Sayın İdris Naim Şahin 5 Şubat 2014'te bir bilet aldı. DLH Genel Müdürlüğümüz ve müteahhit firma çalışmaları Sayın Bakanımızın biletini yakmamak için biz de burada yerinde takip ederek Sayın Bakanımızın bilet aldığı tarihi havalimanına yetiştirmeye çalışıyoruz ama 2014 yılında inşallah ilk yarısında havalimanının uçuşlara açılması hedefleniyor.
Bu yörede bu havalimanı yapılmasıyla turizme büyük aktivite kazanıldığı gibi Giresun'un hemen hemen nüfusunun iki katı Ankara, İstanbul, İzmir ve Bursa gibi çeşitli illerde yaşamakta. 800 bine yakın nüfus Giresun'un dışında bulunmakta. Bu kişilerin geliş gidişlerin daha da hızlanacağını, yöreye bir canlılık getirmesinin yanında Arap turizminin bilhassa zaman yönünden tasarrufu bakımından bu bölgeyi tercih edeceğine ve bu bölgeye büyük bir canlılık getireceğine inanıyorum. Bundan böyle bu havalimanının hizmete girmesiyle inanıyorum ki önümüzdeki 2013-2014'ün ilk aylarında hizmete girecek olan bu havalimanı bölgede çok farklı ve farklı olduğu kadar anlamlı bir durum kazandıracak. Ben son derece bu vesileyle mutluyum ve diyorum ki sadece turizmi değil, üniversiteyi bile, üniversitedeki çalışmaları, üniversitenin araştırmalarını daha da etkileyecek. Orayı da bir ivme kazandıracak. Bunun ötesinde yaylalarda da turizme hazırlık içerisindeyiz şu anda Giresun olarak. Bütün 487 yaylamızın şu anda hava fotoğraflarını alarak bunların planlamasını yapıp vatandaşlara belli bir projesini vererek orada oranın imara açılması ve turizmin de oraya gelişmesini sağlayacaktır.
Pist uzunluğu 3 kilometre olacak havaalanı inşaatı 1 milyon 770 bin metrekare dolgu alanının üzerine kurulacak. Yılda 2 milyon yolcu kapasitesi olan havaalanı hizmete açıldığında 40 yıllık bir rüya gerçek olacak. Hemen arkamızda görüyoruz Gülyalı ilçesini. Türkiye'nin en şanslı ilçelerden birisi. Dünyanın ikinci, Türkiye'nin ilk deniz üzeri havalimanı Gülyalı ilçesine yapılıyor. Gülyalı'ya ne gibi katkısı olacak bu havalimanının, dev projenin?
Evet, sadece havaalanı inşaatı değil, aynı zamanda bunu tamamlayıcı nitelikteki diğer sosyal mekanların da ilçede oluşmasını istiyoruz. Ordu'da güzel bir slogan var. Sayın Valimizin Ordu geçilecek yer değil, kalınacak yerdir sloganıyla turizmde birçok çalışmayı ilimize ve haliyle ilçemize de getirme düşünceleri var. Belli alanlarda da TOKİ'nin konut ihtiyacını karşılaması noktasında da taleplerimizi ilgili yerlere iletmeye başladık.
Şu an yakın zamanda pist olacak alanın üzerindeyim. Eğer işler yolunda giderse 2014 yılında buraya ilk uçak teker koyacak ve o uçak Türkiye'nin deniz üzeri ilk havaalanına iniş yapan uçağı olarak tarihe geçecek.
Dünyanın ikinci, Türkiye'nin ilk deniz üstü havaalanında yapım çalışmaları sürüyor. Ordu Giresun Havaalanı'nda şimdiye kadar 3 milyon ton malzeme ile dolgu yapıldı. Hedefse uçuşların en geç 2 yıl sonra başlaması.
Bu dev kayalar Avrupa'nın ilk denizüstü havaalanı için taşınıyor. Bir yıl önce temeli atılan havaalanı inşaatı Ordu'nun Gülyalı ilçesinde hızla devam ediyor. İlçe halkı dev projeden oldukça umutlu.
Yani havalanı yapılması herkes için faydalı olur. Uzaktakiler gelmesi çabuklaşır. Bizim mesela oğlum var Erzurum'da, ona gidip gelmem. Bir günde gidip gelebilirim mesela, bir gün kalabilirim orada. Yakınlaşır, yollar yakınlaşır.
Havaalanında şimdiye kadar 3 milyon ton malzemeyle dolgu yapıldı.
Şu an yakın zamanda pist olacak alanın üzerindeyim. Eğer işler yolunda giderse 2014 yılında buraya ilk uçak teker koyacak ve o uçak Türkiye'nin deniz üzeri ilk havaalanına iniş yapan uçağı olarak tarihe geçecek.
Havalimanının tabii yapılması öncelikle bölgemizin ekonomide, turizmde, eğitimde gelişmesi için çok önemli bir fırsat. Havalimanının yapılmasından sonra ben son yıllarda dünya turizminden çok ciddi pay alan Türkiye'de Karadeniz'in hak ettiği payı da alabilmesi için ulaşım kolaylığının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Yanan bir araç.